Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere bugün e, Büyülü Orman'da A F K bir şaman nerede, nasıl e, kasılabilir onu göstereceğim. Ve hani hangi oranlarda kasılabilir onu göstereceğim. Arkadaşlar Büyülü Orman e, eğer A F K farm yapacaksanız, hele ki şamansanız bir kere e, doksan ve yüz şeytanın e, üzerine çıkmanız gerekiyor. Rüzgar savunmanız da e, doksan civarıysa e, sizi rahat bir şekilde tutabilir. Bir de Büyülü Orman biliyorsunuz biraz kalabalık. Hani çok kalabalık bir yer olduğu için nerede nasıl verim alabilirim diye düşünürseniz şöyle haritayı açalım. Arkadaşlar biliyorsunuz hükümdara giderken e, hükümdara giden büyük bir alan var. O alanın hemen yanındaki kapıda bu bölümde şu ortaya bıraktığınızda hem burada imhacı geliyor hem de şifacılar çok fazla var. Burada bırakırsanız yüz levelden sonrası sizin için çok daha rahat kasılabilecek bir yer. Şimdi şöyle <clears throat> yirmi şeytanla bir fiş zaten şart biliyorsunuz. Yapımı da kolay. Şöyle gene yirmi şeytanlı on rüzgarlı. Yani yirmi şeytan yapın. altı rüzgar da olur, on rüzgar da olur, on beş de olur. Ama yirmi şeytan ve rüzgar e, kombinasyonu kesinlikle şart. Zırhınız zaten e, on beş rüzgar. Level silahınız sizi çok ileri götürür. Bu level silahı neredeyse kırk altı, kırk yedi hatta kırk sekiz ortalamalı e, orkide çanıyla aynı hasarı vurmakta. Hatta biraz daha fazla vurabilir. Yani yetmiş levellik silahınızı hatta şöyle yapın. altmış levellik silahınızı kullanın. Bitince yetmiş levelliği kullanın. Hani altmış levelken alın. yetmiş level olunca alamıyorsunuz. Çünkü ben öyle bir hata yaptım. altmış levellik e, silah da sizi çok ileriye götürür. <clears throat> Kuşağım şu şekilde zaten. E, artı altı bir havalı çelik yay emdirilmiş. Arkadaşlar burada e, eğer ki e, yatıyorsanız, canınız çok gidiyorsa tabii ki rüzgar ayakkabısı kullanın. E, altın bezeli bir ayakkabı kullanın ama ben biraz daha hani seri kassın diye, e, damage'i artsın diye şöyle bir ateş ayakkabısı kullandım. on kritik artı altı. Uygun bir ayakkabı. E, on beş rüzgar ve büyülü bir zırh şart. Hani biliyorsunuz büyülü ormanın adından bile geldiği gibi büyü çok büyük bir etkisi oluyor. Bayağı bir hasar azaltıyor. Hele ki şu şifacıların hasarını çok azaltıyor. on beş rüzgar, büyülü bir zırh gerekiyor. <clears throat> on beş rüzgar, on şeytan. Gene şeytanımız olması gerekiyor.
Şöyle bir gümüş kolye. E, rüzgar savunmamızı art-, arttırması için. Zümrüt. E, yirmi şeytan bir zümrüt. Siz tabii ki e, cennet küpe de kullanabilirsiniz ama e, tabii bu biraz daha A F K farmında sizin işinize yarıyor. Dediğim gibi eğer çok damage yiyorsanız zekaya dönebilirsiniz. otuz, otuz bir, otuz iki direnci çıkarttırabilirsiniz eğer ki benim gibi böyle master skill'iniz varsa. Şöyle bir rüzgar tılsımı var. Savunma olması yeterli. Şöyle bir kaskım var gene. on yarı, şey, on rüzgar yirmi şeytanlı. Şöyle bir element koruma taktım ben. Başında çok olamıyorum bilgisayarın. Hani canım çok az gitsin, hasarım fazla olsun diyorsanız element koruma takın. Element atak alırsanız eğer biraz daha fazla pot kullanımı artar. O yüzden ben şeytan fazla dizip element korumayı aldım. Hani şurada gördüğünüz beş rüzgar ve şurada gördüğünüz beş rüzgarı telafisi olarak element koruma taşı aldım. Yani bu şekilde, hatta statülerimize bakalım ne kadarmış. Ee, şurada doksan bir rüzgar. Şeytan gücümüz kaç ona bakalım. Buradaydı evet. yüz onda şeytanım var. Ee, yüz şeytan da size yeterli. Yani doksan rüzgar, yüz on şeytan sizi çok rahat bir şekilde burada tutabiliyor. Gördüğünüz gibi zaten çar zorlanmadan e, slotların hepsini kesiyor. Görüyorsunuz hatta. E, birazdan da temizler. Bu şekilde yani e, bir kombinasyon yapıp e, salabilirsiniz. Petimiz var. Bu arada herhangi bir seksen bir level petiniz olursa Berserker emdirirseniz hani canavarda şart e, yok. Bu şekilde sizi rahat bir şekilde kastırır. <laughs> Şimdi gelelim sürgüne. Arkadaşlar burada da bir başka çarımız kasılmakta. Gene şaman. Arkadaşlar burada da şöyle bir yirmi şeytanlı ve yirmi şeytanlı bir kostüm başlığı. on beş şimşek, beş I P absorbe, altmış levellik e, silah, oyun silahımız var. Şöyle on beş şimşekli. Bunda şeytanımız yok. Bu da on beş şimşek. Şöyle bir beş kritik bir buçuk K I P tahta ayakkabı. Bakır kolyemiz. Şöyle yirmi şeytanlı bir cennetimiz. yirmi şeytan sersemli kalkanımız. Bu tılsımın pek bir önemi yok. Şöyle on beş şimşek, yirmi şeytanlı bir bileziğimiz var. Burada element güç kullanıyorum. Ee, biraz daha seri temizlesin diye odayı.
Statülerimize bakalım. Ee, evet. doksan beş şimşek. Daha sonrasında yüz şeytanımız var. Arkadaşlar burada ben mama kastığım için e, yerden toplayan petimiz var. Yağma peti. Bu olduğu için biraz daha böyle mama odalarında dolaştırıyorum. Ama tabii eğer ki kasmak istiyorsanız e, ben editte size fotoğraf ekleyeceğim. Hangi odalarda e, nasıl kasabilirsiniz? Biliyorsunuz sürgün mağarası çok kalabalık bir yer. E, büyük oda dışında e, birkaç oda var. Sizi rahatlıkla sizi böyle seri bir şekilde kastıracak. Orayı da koyacağım ben fotoğrafla. Oradan bakabilirsiniz. Bunda da bu statüler yetiyor. Bu arada e, herhangi bir mat Grena ya da Mitsi Grena takabilirsiniz. E, en azından A F K farmı için ölmez. Hani şimşek direncinizi arttırır. Herhangi bir pet de atarsanız yanında. Hem de pet, bu arada çar kasarken kesinlikle pet kasın. İlla ki lazım oluyor. Tip bir, tip iki, tip üç hiç fark etmez. seksen bire atın. Elinizde pet bulunsun. Ee, V S'de kullanırsınız asıl, asıl çarınıza koyup. Yani bir şekilde değerlendirirsiniz arkadaşlar. Yani sürgünde bir de çar kasarken kesinlikle değerlendirin. Arada bilgisayarın başındaysanız mamalarınızı falan hani yere bakın, yerde düşen mamalarınızı alın kesinlikle. Ya da yağma peti çıkartabiliyorsanız bir yağma peti kesinlikle çıkartın. Çünkü sürgün size para kazandırabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, kuşam da bu şekilde. Yani basit, masrafsız. Ama tabii ki bir zihinsel, bir bedensel, büyülü sura, hani bir ninja kasımı daha daha kolay. Şaman biraz zorlayabiliyor. Ee, mesela ben bu şey bu itemlerle e, büyük odada belki kasılamam ama bir bedensele ya da zihinsele ya da büyülü suraya takarsam bu itemleri çok rahat bir şekilde büyük odanın içinden geçer ama şamanda öyle olmuyor. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Beğenip e, like atarsanız yani yorum da atabilirsiniz. Sevinirim. Başka merak ettiğiniz konular veya bu iki farm için e, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Ben bir şekilde cevaplarım. Herkese iyi günler.